Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'da 4. haftanın kuponuyla karşınızdayız. 4. haftada ki benim ilk maçım Cuma günü oynanacak Nürnberg-Frankfurt maçında Nürnberg galibiyeti olacak. Nürnberg'i kendi sahasında avantajlı görüyorum ben. Benim ikinci maçımsa Mainz-Augsburg maçında Mainz'in artık galibiyetle tanışacağını düşünüyorum ben Augsburg karşısında. Tam zamanı olduğunu düşünüyorum bu maçın. O yüzden de sizlerin maçtaki önerim yine maç sonucu 1 olacak. Diğer maçsa Schalke 04 Bayern Münih maçında gerçekten çok zorlu bir maç olacaktır. Ama ben Bayern Münih'in galip gelmesini bileceğini düşünüyorum bu maçta. Maç sonucu 2 iyi önereceğim bu maçta da. Son maçım ise Hoffenheim Hannover 96 karşılaşmasında gollü bir maç olmasını beklediğimden dolayı sizlere önerim bu maçta da 4-6 gol aralığı olacak. Kuponu tekrar etmek gerekirse Nürnberg Eintracht Frankfurt maçı maç sonucu 1, Mainz Augsburg maçı maç sonucu 1, Schalke 04 Bayern Münih maçı maç sonucu 2 ve son maçta Hoffenheim Hannover 96 maçında 4-6 gol aralığı olacak. Hepinize bol şans diliyorum.
Babatorik.